Merhaba. Şimdi size bu sandalyeyi anlatacağım. Kızım için yapmıştım. Kızım Barbie bebeklerini oturtturuyor, oynuyor. Yıkanabilir, temiz, hijyenik bir şey. Şimdi bunu size anlatacağım. Ayaklarıyla başlayacağız. Önce sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamıza bir zincir çektim. Şimdi 6 tane dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kapatıyorum sihirli halkamı. Ben evde patik iplerim vardı. Kalan onları değerlendirdim. İstediğiniz ipten yapabilirsiniz. Eğer kalın iple yaparsanız büyük bebekleriniz bile oturabilir üstüne. Sıramız belirlensin diye ben araya ipimi taktım. 6 tanenin her birini ikişer çift batıp 12 tane yapacağız. Bir tane oldu benimki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Her ilmeğe 2 tane battık, 12 oldu. Şimdi bu sırayı normal 12 tane öreceğiz. Her deliğe bir tane batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu arkadaki ipi, ilk başlama ipini arkadan sağlamlaştıralım, yoksa açılır. Bunu normal bir şeyin içinden geçirip zincirle kapatalım, sağlamlaştıralım, arkadan açılmasın. Şimdi 12 taneydi ilmek sayımız. 12 taneyi 6 tane yapacağız. Her ilmeğe birer tane ilmeği alıp iki ilmeği bir tane yapacağız. Ön taraflarından aldım. Bir tane azaltmış olduk. Şimdi ön ilmeğin ön taraflarından bir tane daha aldım. Öbüründen ikisini bir tane yapıyorum. 2. Ön tarafından alıyorum. Bunun da ön tarafından aldım. İkisini bir yapıyorum. 3, 4, 5, 6 oldu. Şimdi 6 tane olan ilmeğimizi bir tane bir sıra daha 6 şeklinde öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 oldu. Bunu ilmek kaydırmayla kapatıp zincir çekip koparacağız. Bir ayağımız bitmiş oldu. Böyle bir ayağımız bitmiş oldu. Bundan 4 tane yapalım. Kırmızısına geçeceğiz ondan sonra. Ben 4 tanemi yapıyorum. Yapmıştım. İçini elyafla dolduralım. Sonra kırmızısını başlayalım. Bir tane ayağı yaptım. İçini elyafla doldurdum. Şimdi sandalyenin oturma yerindeyiz. Alt taraftan başlayacağız. Sihirli halkamızı yapalım. 6 tane dolduralım içine. 2, 3, 4, 5, 6. İpi çekip kapatalım. Ben ayraç olsun, ayraç zor takılıyor diye ip kullanıyorum ayrım yerine. Şimdi her deliğe ikişer çift batalım ve 12 yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi biz 3 sıraya geçeceğiz. Tekrar ipimizi üste koyduk. Şimdi bir boş, bir tanesini normal batıyorum. İkinciyi çift batacağım. Bir boş, ikincisi çift. Böyle 18 tane olacak. Bu sırayı yapalım. Şurada anlatalım. 18 oldu. Şimdi 2 tane sık iğne, bir arttır yapacağız. 1, 2, arttır. Böyle de bu sıra 24 tane olacak. 24'e tamamlandı. Bir üst sıradayız. Şimdi de 3 sık iğne, 1, 2, 3 sık iğne, bir arttır olarak yapacağız. 3 sık iğne, Bir arttır olarak devam edelim. Sıra sonunda 30 tane ilmeğimiz olacak. Birleştirmeye geldik. 3 sık iğne ile ayağımızı birleştireceğiz. Bir ayaktan bir de oturma yerinden alıyoruz. 1 2 3. Şimdi arttırma yapacağız buralarda. Bir sık iğne normal örüyorum. Bir tane çift batıp arttıracağım. 2 tane sık iğne öreceğim. Öbür ayağımızı takacağız. Yine 3 sık iğne ile birleştirelim. 1 2 ve 3. 3 sık iğne ile birleştirdik. Şimdi bir arttıracağım. Hemen çift batıp arttırıyorum. 3 tane sık iğnemi yapıyorum. 1 2 3, bir arttırıyorum. Şimdi 3. ayağa takacağım. 1 2 ve 3. Şimdi bir sık iğne yaptım. Bir çift batıp arttırıyorum ve 2 sık iğne yapıyorum ve dördüncü ayağımızı takıyoruz. Yani iki ayağın mesafesi biraz daha kısa, iki ayak arasında yan taraftaki biraz daha uzun mesafe oluyor böyle. Şimdi sonuncu ayağımızı da takalım. 1 2 3. Bir arttırıyorum. 3 sık iğnemizi yapacağız. Bir arttırmamızı yapıyoruz. Ve üst sıraya geçiyorum şu anda. Şimdi ayakta kalan 3 3 tane kalmıştı. Onu normal şekilde bunu alalım. 2, 3. 3 tanemizi taktık. Şimdi 2 sık iğne, 1 arttır, 2 sık iğne yapacağım. 2 sık iğne, bir arttırıyorum. 2 sık iğnemi yapıyorum ve 3 tane ayağımızda kalanı işliyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane arttıracağım. 1, yanlış yere battım. 5 tane sık iğnemiz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane arttıracağım. Ve 3 tane ayağımızdan alalım. 1, 2, şu yanlış battım galiba. Evet, şuraya batacaktım. 1, kalan 3 tane ayağımızdakilerini işledik. 2 tane sık iğnemiz. 1, 2, 2 sık iğnemiz, bir arttırmamız, çift batıyorum. Tekrar 2 sık iğnemiz. Şimdi yine ayaktaki son 3'ü örelim. 2, 3. Şimdi son arada ve arttırmadayız. Bir tane hemen yanından arttırıyorum. Çift olarak 5 tane sık iğnemizi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. En son kalan içine çift batacağım. Böylece ayak birleştirmemiz bitmiş oldu, tamamlandı. Şimdi üst sıralara geçeceğiz. Bu sırada 42 tane oldu toplam. Bunları bulo olarak alalım. 42 tane bulo olarak bu sırayı öreceğiz. Bulo'dan sonra 42 tane sık iğne yapacağız. 3 sıra. 1, 2, 3 sıra. Ben onu yaptım. Şimdi koltuğun üst kısmına geçeceğiz. Üst kısmında hem bülo yapacağız hem eksiltmeye başlıyoruz. 36 tane olacak bu sırada. Yine bulo olarak 5 tane de bir keseceğiz. 1 bulo olarak alıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bir ilmek arkadan, bir ilmek de onun arkasına alıp eksiltmeye yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bulu olarak kesiyoruz. Bu sırayı böyle yapalım. Bulu yapmıştık. 5 sırada bir azaltmıştık. Şimdi artık normal sık iğne yapıyoruz ve 4 sırada bir azaltacağız. Normal sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Normal şekilde bu sefer ön taraftan alıp eksiltmemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Eksiltme yapacağız. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. 3 sık iğne de bir kesiyoruz şu anda. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu sırayı da böyle yapalım. Bu sırada 2 sık iğne bir eksilt yapacağız. 2 sık iğne bir eksilt. Burayı da böyle bitirelim. Artık elyafı da biraz koyalım. Bu sırada da bir sık iğne bir eksilt yapalım. Bir sık iğne bir eksilt. Ağız kapanmadan zorlaşacaktır koymanız. Onun için elyafı da yaptıkça yaptıkça koyun artık. Bir sık iğne bir eksilt. Bu sırada da her ikisini bir alacağız. Burayı bitirince ikisini bir alalım. 6 tane kalmış olacak o zaman. 6 tane kalacak. Onu da hepsini birlikte kapatıp iğne ile düzeltelim. Kapattık en son. İğneyle alta çekelim burayı.
Şöyle oldu. Burayı bir şekilde kapatalım. Biraz çekelim mi? Sağlamlaştıralım. Makasla keselim. Koltuğumuzun alt kısmı bitti. Üst kısmına geçtik. Üst kısmında 24 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 23, 24. Şimdi kapatıyoruz bunu. Bu sırada 3 tane sık iğne yapıp bir arttıracağız. 2, 3. 3 sık iğne yapalım. Bir arttıralım. Bu sırada 4 tane de bir arttıracağız. Şu ipi aradan götürelim. 4 sık iğne bir arttır olarak bu sırayı da böyle yapacağız. 2, 3, 4, arttır. Bu sırayı da 4 sık iğne bir arttır olarak yapalım. Şimdi 5'te bir arttırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir arttır. Bu sıramız böyle gidecek. Bundan sonraki sıralarda bundan sonraki 6'da bir arttırır. 6'da 6 tane sık iğne bir arttır. Ondan sonraki sıra 7 sık iğne bir arttır. Ondan sonraki sıra 8 sık iğne bir arttır diye devam edecek. En son 8 sık iğne bir arttırı yapıp bitireceğiz. En 60 ilmeğimiz olacak sonunda. 8 sık iğne bir arttırı bitirip gösterelim. Bitirdim ben. En son 8'de bir 8 tek bir arttır yaptık. Şimdi 2'ye katlayıp kapatacağız burasını. Siz nasıl bir şekil vermek isterseniz kenarına dikerken en son birleştirirken o şekli verebilirsiniz. Ben şöyle bir şekil veriyorum. Şunun yarısına geleyim ben. Bir tane daha öreyim. Şöyle ben geri dönüyorum. Tersten girip kapatıyorum. Tersten ters gidiyorum yani. Çekip kapatıyorum.
Burayı böylece kapatalım. Siz düz de kapatabilirsiniz. Şey de yapabilirsiniz. Bir iki tane zincirle böyle birazcık daha süslü bir şeyler de yapabilirsiniz. Benimki sade kapatma oldu. Kısmını kapattık. Şimdi alt kısmını iğneyle kapatalım, dikelim açık olan yerini. Daha sonra koltuğumuza dikeceğiz. Evet. Şimdi koltuğumuza dikeceğiz. Bunu şuradaki bulo olan yerlerden üstteki bloğu olan yerlerden dikelim. Burası ortaya denk gelecek. Burası bloğu kısmından dikeceğiz. Koltuklarımız bitti. Size yakından göstereyim. Arkadan blolardan diktim. Böyle şirin güzel bir koltuk oldu. Barbie'lerinizi, bebeğin Barbie'leri oturabilir. Daha büyük bebekleri oturtmak isterseniz ya kalın iple ya da sayılarını 2-3 sıra fazla yaparaktan olabilir. Bu koltuklara bir de orta sehpa yapmak istiyorum. Onu da ayağın renginde yapacağım. Şimdi normal sihirli halkamızı yapalım. 6 tane ilmeğimizi atalım. 2, 3, 4, 5, 6. Kapatıyoruz bunu. Bunu 12 tane, her birine birer tane batarak 12 tane yapalım. Bu sıramızda bir sık iğne bir arttır yapıyorum. Bir sık iğne bir arttır. Bu sırayı böyle gidelim. Burada iki sık iğne bir arttır yapıyoruz. 2 sık iğne bir arttır. Sık iğne bir arttırdayız. 1, 2, 3, bir arttır. 3 sık iğne bir arttır yapıyoruz. Sıramızı ilmek kaydırma yöntemiyle kapatalım. Burayı bitireceğiz. Bundan bir tane daha yapalım. İkisini birleştireceğiz. Bu arka kısmı da sıkılaştırmayı unutmayın. Bir tane daha ördüm. Şimdi bunları birleştireceğiz. Sehpamızın üst kısmı olacak bunlar.
Şöyle alalım. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştirelim. Şu arttırma yerleri birbirine denk gelirse iyi olacak. Ben bunun ikisini birleştirdim. Şimdi bunun ayak yapacağız. 11 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10'uncudan bataraktan sık iğnemizi yapalım. 5, 9, 10. 10 tane sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çekip arkaya döneceğiz. Bulu öreceğiz. 10 tane olarak bulu öreceğiz. Bulu olarak ördük. Şimdi bir zincir çekip tekrar arkaya döneceğiz. Yine bulu olarak öreceğiz. Bunu bulu olarak her sırada devam edelim. Bulu ördük buraları. 25 sıra ördüm. Şimdi bunu böyle içine doğru sarıyorum. Sardım. Burayı iğne ile birleştireceğim. İğne ile birleştiriyorum. Bu sehpamızın ayağı olacak.
Evet, şimdi burayı birleştirdim. Şöyle burayı buraya monte edeceğiz. Şöyle düzgünce tutayım. Burayı buraya monte edelim. Monte ettikten sonra şurayı da dışına çıkmasın diye bir iki ilmek atarsak iğneyle sehpamız bitecek. Sehpamızı ve koltuklarımızı bitirdik. Güzel bir şey oldu, şirin bir şey. Şöyle göstereyim sehpamızın altını. Mantar sehpa. Böyle. Çocuklar güzelce oynarlar.